Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'ta devam ediyoruz. Şimdi 150 ruh olmasına 20 ruh kaldı. Şansıma bak. Bir kere bir bakalım bir lan. Fere ruh var mı? Yarın yani açabiliriz belki yarın. Çok düşük ihtimal ya, düşük değil aslında, açarız. Tamam. Peki biraz Battle Mode oynayalım. Battle Mode. Bunun quiz dolu. Doğru, dolu ne? Bunlar şey de şimdi. Değiş lan. Heh, değişti. Ben de farklı bir şeyle değiştirmeye çalışıyorum lan. Ben malım lan. Hadi kardeşim, kardeşim, kardeşim. Kardeşim. Tamamdır. Inferno Scorpion. Gel bakalım. Oyun sesi fazla yüksek lan. Daha yeni anladım. Gel. Dur şimdi. Senin vuruşun bana işlemez de. Hadi bakalım. Şunu atak sana. Sen bir kaybol buradan. Kaybol. Biraz Sub-Zero fazla vurdu lan bunlara. Oo. Tamamdır, sen gel. Pat. Pat. Gel şimdi sen. Allah. Allah. Tamam kardeşim, tamam. Tamam, zaten bunu yedim mi öleceksin. Abi bronzlara bile yeniliyoruz ya. Allah'ım rezillik rezillik. Rezillik. Scorpion geç, rezillik. Geç geç, gel sen. Sen bunu bloklasan bile öldün yani. İmkanın yok kurtulma. Abi adama bak ya. Ya daha demin adam öldüm ya beni <laughs> diye şey yapıyor lan. Oha, fazla atlamadık mı lan? 18 oldu, 20 altınımız var. Hadi bakalım kardeşim kardeşim kardeşim. Ben de taktım şu kardeşime. Munk. Üstte munk var. Tamam. Online. Tamam, bunu biliyoruz. 60 seviye yok. 50 seviyede zaten fullenmiyor mu lan şeyler? Karakterler. Ben öyle biliyorum. 50 seviyede fulleniyor. Belki update gelmiştir. Çat. Düz vuruşum daha neydi? Kritik vuruşum daha az vuruyor lan. 125 vurdu ya.
Bu blokladığında daha fazla vuruyor. Ya sen illa öleceksin ki. Ölmeyeceksin diye bir şey yok. Linkuil. Çat. Geldi. Hadi bakalım. Grandmaster. Grandmaster. Sana şunu atak. Abi en güzel özel güç bunda ya. Pat. Abi çok komik gidiyor bir de. Balıklama atlıyor adam. Oo, ikinci özel gücün olmuş lan senin. Ama atamayacağız. Tamam hadi, tamam. Şunu yap. Oha, öldün sen kardeşim. İmkanın yok. İmkanın yok kurtulmaya. Çat. Tamam bir. 18 seviye. Iyiyiz. Sanki 19 olmuşuz da konuşuyor. Oş tek. Monk. Şuavayu. Şuavayu çok komik diyor lan adam. <laughs> Şuavayu. <laughs> Kardeşim, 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 kardeşim. Tamam Scarlet kendine havalı mı zannediyorum? Gel. Oo, kritik vurduk. Kırmızı bir şey çıktı orada. 400 vurduk ulan. Çat. Biz Sub-Zero ile niye hiç dövmüyoruz lan? Pat pat. Gel sen. Lan niye vuramadım? Neyse. Gel. Yine de sen öldün. Pat. Abi bu karakter çok komik ya. Baksana şuna. Abi yaşlı maşlı adamsın. Başımı derde alma benim ya. Gel. <sighs> Bu adam şimdi tek yiyecek. O yemedi. Ne 53 vurdum. Tamam bir kere senle döveyim. Oo, sen daha az vuruyorsun abi. Allah. Allah. Sen bunu yiyeceksin, öleceksin. Abi sen aynı adam yaşıyorsun ya. Abi bu el niye zorlandık lan? Tabii gel Scorpion al, yargıyı dağıt diyorsun. Niye vuramıyorsun? Vuramıyorum, bug'a girdi. Heh. Tamam. Lan bu sefer Sub-Zero önde olsun lan. Ah, Sub-Zero'nun ama böyle Scorpion gibi şey yok ya. Normal düz geliyor. Sana sen kime şekil yapıyorsun diye. 14 seviye oldu lan. Ay, İnşallah Sub-Zero'nun şeyini de açarız. Sonya bile. Sıkıldım. Dur bir de şeye bakacağım.
Sona. Oğlum çok az kaldı lan. Az mı kaldı? Kaç kaldı? 1, 2, 3. 3 şey kaldı. Ama ben Battle modu fazla oynamam. Neden? Faction Wars'ta ruh kasarım. Hatta gidelim lan, bu ne lan? Abi ben oraya bir kere gitmiştim, hiçbir şey vermedi. Bak. Keşke şunlardan bir tane alabilsem be. Bir tane hakkın olsa diyecek. Abi giderim. 7 liradan mı atak, 5'liden mi? Tabii ki de 5'li. Oo. Oo. Hani şey var. Diamond karakter var. Abi siz bizi ne yaptınız ya? Tamam bari 3. Gold karakteri açayım da getir bunları. Yoksa abi bu ne? Diamond karakter vermişsin ya. Hadi lan o karakterim Diamond karakter mi olacaktı? Kano musun sen? Evet. Kel kafalı Kano. Gel. Oo. Oğlum senin etrafında niye ya? O efektmiş o. Ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Diğer ki şeyde şey İsa. Belki yabancı, belki Türk. Oo, oo. Tamam ablacığım, sen de Diamond karaktersin, anladık. Bize şekil koyma. Biz yine Scorpionuz. Gel. Hadi abi şuraya şimdi Tanya geldi. Abi dol artık lan. Zaten oha ne oldu lan? Let hal diye bir şey geldi. O ölme. Tamamdır. Sen sıçtın. Sen gel, sen bloklasan ne olacak? Ah. Çat. Pat. Sen bloklasan ne olacak kardeşim? Sen bloklasan ne olacak? Senin de gel şunu atak. Sen bunu ye, öldün zaten. Çat. 1500 vurduk. Oh yeah. Bu maçta da attık Scorpion'un şeyini. Var ya, hadi bakalım. Continue. 24. Ve arkadaşlar karşı takıma en güçsüz takımı vermişler. Abi tamam anladık. O Kenshis profiline girip karakterlerine bakamıyoruz mu ya, kartlarına? Abi bok bok şeyler vermişsiniz ya. Adam bok. O, tamam abi bir kere dedik ki vermişsin Diamond karakteri, şimdi de Silver karakteri verdin ya. Tamam mı? Diğer kel bronz karakter vermezse ben neyim? Bir tane inatla bronz karakter verecek şimdi.
Hadi. Ya bloklama lütfen, bloklama bak. Benim en gıcığıma gittiğim şey. O videoda zaten çıldırdım, kafayı yedim. Hadi bakalım. Sub-Zero'nun bu şey kiremit kırarmış gibi kafaya vurması şey. Sen niye fantastik hareketler yapıyorsun iskelet? Bizim boyumuzdan büyük. Kendime 25 vuruyorum. Çok güzel bir şey bu. Gel. Duvara bir de fazla seviye olacak. Kendime 10.000 vururum lan. Oo. Kenshi. Kenshi çıksın lan. Kenshi de iyi lan. Kenshi oynarım yani. Oynarım vallahi oynarım. Ama bizim istediğimiz Raiden. Oo. Bizim ama istediğimiz Raiden. Onu versin, başka bir şey vermesin. Ya da Kenshi ya da Raiden versin. Şimdi gider Kenshi verir. Aa, Raiden versin. Raiden. Raiden daha iyi. Liu Kang verirse vallahi oyunu silerim. Vallahi billahi oyunu silerim. Ya da Sonya Blade verirse oyunu silerim lan sinirden. Oo, lan ben ne dedim lan? Abi ben Illuminati miyim ya? Lan yanlışa tıkladık. Neyse. Klasik smoke. Smoke. Abi ben ne dedim? Bronz karakter verecek demedim mi? Abi ben bugün şom ağzımı açıyorum. Her şeyi verir. Diğer kel diamond, full diamond verir. O da imkansız da. Yani verir bence. Ha verir yani. Full diamond. Hepsi de 20 seviye. Abi verirse oyunu kapatırım. Videoyu kapatırım. Ama ilk baş Sub-Zero'yu gördüm, 9 seviye, korktum lan. Niye hiç kimseyi vermedin diye. Gel. Abi Scorpion'la Sub-Zero'yu kapıştırsaydık ben. Neyse. Abi bu benim eski fantezimdi. Ama artık o bitti. Sen kime tokat at? Oh çok güzel durdu lan. Niye biz orada vuramadık neyse. Oo. Oo Scorpion. Lan doğru, Smoke'un şeyi vardı lan. Scorpion gibi şeyi vardı. Unuttum ben lan bunu he. Hiç unuttum vallahi unuttum. Ama vardı biliyorum. Videolarını izlerken vardı. Oo 55 vurduk. Ama vardı böyle özellik. Zincir at, spear atıyor o da. Ama sen bizi çok zorlayacaksın kardeşim. Seni bir öldürek şöyle. Biz Niye o geldi ya? Anladık abi, özel güç at, özel yetenek atacağız. Gel. Ama sen fazla durdun burada bence. Totem yaptık, 99 vurduk. Aa. Lütfen özenmiş smoke kardeşim. Ama ben de sana atarım yani. Çok mu zor? Oo. Oo. Oldu lan öyle. Tamamdır, bitti. Kaç dakika oldu video? 10, 12 dakika. Aa, totem yaptık lan. Yine totem yaptık ya. Scorpion 20 seviye. Sonya Blade 20, 22 seviye. Of, bunları verecek miyiz? Vallahi verecek miyiz ya? 9 dakika. Abi ben cimriyim, ben vermem. Ben cimriyim valla. Bu Sub-Zero da iyi lan. Abi bize niye iyi skor Inferno Scorpion'u verse daha iyiydi. Bunun bu tipi böyle. Değişen bir şey var mı bakacağım şimdi. Değişen bir şey hiçbir şey yok. Allah aşkına hiçbir şey yok. Küçük öyle arkada şey var. Başka değişen hiçbir şey yok. Hep aynı. Tıpatıp aynı. Ha. Üşüdüm mü? 50 seviye, 50 şarjımız var. Daha demin 53'tü. Hiç anlamadım ben. Tamamdır. Gel kardeşim. Ha, bunun arkasında şey var lan. Bir de bizim skor yok. Aynı. Ama onun arkasında ip var. Onun ne alaka? Hadi. Hadi. Gel. Abi adam bize vursa ölürüz ha. Ciddiyim, ölürüm. Abi başka adama geç istersen, ben sana o özel gücümü açacağım. Allah. Ya niye mal mısınız lan siz? Niye böyle adam koyuyorsunuz lan takımınıza? Ben de böyle karakterler olacak. Bunun yüzüne bakmam lan. Acaba silver karakter açmamış mı lan? Allah. Adam abi bir şey at, dondurdu bizi. Bittik biz. Bir de değişik olan kılıçla vuruyor bize. Lan değiştirseydin ya bari sana atarız. O. Sen kime atıyorsun dedi. Sen bloklasan şu ana kadar sen blokla bize hiçbir şey olmaz. Aa! Çat çat. Ne oluyor lan? Tamamdır. Olan öldü. Öldü. Vallahi bu hepimizi öldürse ben oyunu silerim. Ha. İyi ki tekledi. Yoksa öldürdü bizi bu.
14 seviyede kaldı bu ya. 15 seviye olduğumu level up'ını basacağım. Oo. Son da abi 40 seviye Scorpion. O yine iyi lan. Az vuruyor ama 6000 canı var. Sana ne vermişler oğlum? Hangi evrimdi lan o? Ya şimdi bakmak daha iyi istemiyorum ya. Tamam. En sevdiğim yer geldi. Gel kardeşim. Oha. Lethal diye bir şey geliyor lan. Bize ne zaman öyle bir güç geldi lan? Adamın sallamış ismini klavyeden. Belki klavyeden oynuyordur da neyse. WW yapmış. www.beniöldür.com. Hadi bakalım. Oo, 60 şurada. Gel. Vallahi bize hiç işlemez 6000 canın olması. Hadi. Oo, fazla vuruyoruz lan. Eskisi kadar. Ne oldu oğlum sana Scorpion? Sub-Zero yine aynı vuruyor. Az vuruyor yine. Gel kardeşim, kardeşim, kardeşim. Aa! Johnny Cage'in kafasını duvarda parçalayasım geliyor. Evet hadi blokla blokla. En iyi yaptığın şeyi yapıyorsun zaten. Da yarım oyun bitesiye kadar ben böyle dururum ki. Gel. Sen kimsin? Sen kimsin şimdi? Tamamdır. Kardeşim, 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 kardeşim. Tamam. Oo. Ruh ver lan. Göt vermedi. Lan niye ruh vermiyorsun? Allah'ım ya. Ruh vermedi gitti ya. 400 rubimiz oldu ama o da iyiydi. Belki inbox'tan bir şey gelmiştir lan. Lan oyun diyecek lan, başka ne istiyorsun ha? Verdi sonunda. Sonunda verdi. Helal olsun. Ve gençler, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.